Daha gencecik delikanlısın Deniz. Okulun var bir de.
Rahmetli de okusun isterdi.
En azından babana borçlusun bunu.
Babam çalışıyordu. Bize bakıyordu. Şimdi kim bakacak?
Oğlum, girdim dedim ya işe. Başlıyorum yarın. Sen okulunu bitir yeter.
Bak annen haklı. Sen artık evin erkeğisin. Sorumlulukların var. Sinirlerine hakim olacaksın. Adam şikayetçi olmuş olsa seni şimdi ıslah evine yollamış olacaktı. Anneni ablanı bir başına bırakıp gidecektin mecburen. Bu mu istediğin ha? Tabii ki değil, değil mi? Okulunu bitireceksin. Annen çalışacak. Belki ablan da güzel bir iş bulacak. El ele vereceksiniz, çıkacaksınız buradan. Aile dediğin hane başı kelle sayısıyla ölçülmez evladım. Aileyi aile yapan bunlardır. Sırt sırta, omuz omuza vereceksiniz. Düştüğünüz yerden birlikte kalkacaksınız. Bir daha elinde bıçak, silah görmek istemiyorum. Çetin Efendi şikayetinden vazgeçti. Biz de bu seferlik bu hatanı görmezden geldik. O Çetin denen adam annene, ablana, sana bir daha musallat olursa gelip önce bana haber vereceksin. Anlaşıldı mı? Cezasını kendin kesmeye çalışmayacaksın. Baban öldü. Sen de hapse girersen bu kadın ne yapar? Ablan ne yapar düşündün mü hiç?
Yapmayacağım bir daha.
Sadece okulunla ilgileneceksin. Kimseyle kavga etmeyeceksin.
Etmeyeceğim. Çabuk ol hadi.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Konuşmadan geç kenara, eller yukarı. Çıkarın cüzdanları hadi. Hepsini hepsini hadi hadi hadi. Sen de şu babalığın cüzdanını al da gidelim hadi. Hadi verin verin. Hadi acele et. Hadi. Hadi yürü gidelim çabuk.
Polis arayın. Polis arayın.
Polis ara.
Ambulans arayın. Ambulans.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme.
Ayla. Anne. Anne.
Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine.
Baba dön, baba dön, ne oldu? Ne oldu baba?
O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim.
Ambulans çağırdınız mı? Ambulans çağırdınız mı? Baba! Gel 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 çabuk çabuk! Baba dur! Baba aç gözünü! Baba! Koş! Ambulans koş!
O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim.
Baba! Baba dayan baba! Hadi çabuk çabuk çabuk! Çabuk! Gel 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 gel! Çabuk çabuk! Anne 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 anne! Anne gel!
23-12 merkez. 23-12 merkez. Emniyet Müdürü
Rıza Soylu ağır yaralı. Tekrar ediyorum. Tüm birimlerin dikkatine. Emniyet Müdürü Rıza Soylu vuruldu. Ağır yaralı. Tüm birimlerin olay yerine acil intikali. Emniyet Müdürü Rıza Soylu ağır yaralı.
Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim.